Kalıyor bu geceler ellerimde, burgun düşüyor bu gözlerde, kırgınlıklarımı örtebilir miydim? Gider miydim ben bu şehirden, yaşar mıydım, kırgınlıklarımı örtebilir miydim? Yaşananları unutabilir miydim? Sevgiyi bırakabilir miydim? Bırakamazdım. Yaşananlar kalbe gömülseydi hayat devam eder miydi? Yaşananlar ellerimde kalırdı. Yar yaşananları unutur muydu bu gözler? Gözlerde akan yaş senin gözyaşların gibi silinmiş hatıralar ellerimde. Gözyaşlarımı unuttum. Hey, sana gözyaşlarımı unuttum diyorum. Sen duymuyor musun? Ellerimde buruklaştı. Burgun düştüm ben bu hayatta. Yar o gözlerdeki aşkı bıraktım. Yar. Evet canlarım, Simalı Şiirsel Saatlere hoş geldiniz. Evet ben geldim gönül dostlarım. Nasılsınız? Ya bomba gibisiniz bugün yine. Çok tatlısınız gönül dostlarım. Yine bugün çok güzelsiniz. Ay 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 diyoruz. Allah Allah diyoruz. Bu yine bugün çok mu güneşlisiniz? Bugün yine çok güzelsiniz diyorum. Bu neşeniz Allah bol attırsın diyorum. Allah sonumu Allah hep güldürsün, yüzümüzü hep güldürsün diyorum. İstek şiirleriniz olursa Sima Akyüz Facebook adresim, Instagram adresim Sima Akyüz. Ayrıca TikTok'tan da yazabilirsiniz. AKYZ Sima yazıp bana ulaşabilirsiniz. Şiir okumayı seviyorsanız, yazmayı seviyorsanız bana anında ulaşabilirsiniz. Videolarınızı YouTube kanalımda yüklüyorum gönül dostlarım benim. Ay çok konuştum galiba. Sesim kısıldı. Ay aslında normalde çok geveze bir insanım. Vallahi bir başlıyorum hayat hikayemi bir anlatıyorum. Allah diyorum sabaha kadar bir başlıyorum. Normalde bu çok fazla gevezelik yapmıyorum şiir okurken. Başınızı şişirtmek istemiyorum ama normalde çok fazla konuşan bir insanım. Bazen annem der ki ay bir sus kızım der, vallahi ay bir sus kızım der, artık başımız dinlensin der. Ay ben hala devam ediyorum konuşmaya diyorum. Sevgilerimizi iletiyoruz. Güzel anneciklerimize diyoruz. Ay gönül dostlarım, bugün neler yapıyorsunuz? Neler neler neler, yazınız nasıl geçiyor? Neler yapıyorsunuz? Nelere gidiyorsunuz? Maskesiz çıkmıyoruzdur inşallah. Kendimize dikkat ediyoruz. Ellerimizi yıkıyoruzdur galiba, değil mi? Ay bu sağlığımıza dikkat etmemiz lazım. Olabildiğimiz kadar diyorum. Ay diyorum ben susuyorum ve şiire devam ediyorum. Susmak çare olsaydı gönül derman dinlemezdi. Susuyorsak kalbimde belki de susuyorumdur. Yar susuyorum işte gönlünde. Yar sana susuyorum, sana teslim oluyorum. Yar sana susadım, aşkına susadım. Aşk ellerimde haramdı. Yar sana susadım, susadım aşkın iliklerinde. Sana susuyorum, gözlerine susuyorum. Yar o gözlerdeki susuyorum, belki de sana susuyorum. Susuyorum işte, gönlüne susuyorum.
Belki de sana sustum, senin gözlerine sustum, susuyorum. Evet, yar sana susuyorum dedik. Kimin için susuyoruz? Kimin için fedakarlık yapıyoruz? Kimin için üzüyoruz ki? Gönül dostlarım. Değmez ya gönül dostlarım. Hiçbir şey için değmez. Şu değerini sizden başka kimse değerli değil, biliyor musunuz bu hayatta? Hiç kimse için üzülmeye değmez, biliyor musunuz? Diyene bakın, aslında en çok üzülen ben oluyorum. En çok kırılan ben oluyorum. En çok yaralanan ben oluyorum. Diyene bakın diyorum. Ey Allah'ım diyorum. En çok duygusal insan benim. Hemen başlıyorum ağlamaya diyorum. Ay konuşamadım. Çenem yoruldu vallahi konuşurken. <laughs> Ay sizler olmasınız bizler de şimdi kimlere şiir okuyacağız, değil mi gönül dostlarım? Kimlerle sohbet edeceğiz gönül dostlarım? Allah sağlığımızı yerimizden etmesin, mutluluğumuzu yerimizden etmesin diyorum. Benliğim kapanırdı bu gözlerde. Ah benliğim, bir of çekerdim o gözyaşlarına. Gözyaşları akar mıydı? Gel hesapsız gider miydi? Hesabım silinir miydi? Gel bu gözlerdeki hesap bitsin. Bitsin bu acılar yüreğimde. Gel hesaplar kapansın yüreğinde. Kapanmıyor ki hesaplar. Yar bu gözlerdeki hesap kapanır mıydı? Kapanmıyor işte. Yar ah o aşkını iliklerine hisseder miydin? Hissederdin. Hissediyor mu bu gözyaşlarım dudaklarımdan dökülür. Buruklaşırdı bu aşkın ilikleri. Yar bu gözlerdeki hasreti itişir miydi? İtişemezdi. Yar o gözlerdeki. Evet, bugün programımızın sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Herkese kucak dolusu sevgilerimi iletiyorum. Hoşça kalın diliyorum. Bay bay.